Mozaik Yayınlarından herkese selamlar. Bugün öğrencilerimizle birlikte ikinci ünitemizin 13. testini detaylı bir şekilde çözeceğiz. Hadi sözü daha fazla uzatmayalım ve testimize başlayalım. Bu testte toplamda 8 soru cevaplandıracağız. İlk sorudayız. Buna göre Mavri Mira Cemiyeti ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez? Mavri Mira Cemiyeti Megali İdea yani büyük ülkü amacıyla hareket ediyordu. Ana hedefi Bizans İmparatorluğu sınırlarına yeniden ulaşmaktı. İstanbul'da Patrikhane'ye bağlı olarak çalışıyordu. Yunan Kızılhaç'ı, Göçmenler Cemiyeti ve Rum İzci Okulu tarafından destekleniyordu. Görünüşte göçmenlere yardımda bulunmak gibi insani bir görev yapan bu kuruluşlar perde arkasında çetelere her türlü yardımda bulunuyordu, dedi Mavri Mira Cemiyeti'nin amaçlarıyla ilgili olarak. Peki hangisi söylenemez? Bakalım. İtilaf Devletleri tarafından kurulmuştur. Buna baktığımızda metinden itilafların kurduğuna dair ben bir şey göremedim. Dolayısıyla buna bir soru işareti bırakacağım. B ile devam edeceğim. Anadolu'da ayrılıkçı hareketleri desteklemişlerdir. Bakın perde arkasında çetelere her türlü destek olduğundan bahsetti. Ana hedefinin Bizans İmparatorluğu'nu yeniden kurmak olduğundan bahsetti. Dolayısıyla ayrılıkçı hareketleri desteklemektedir yorumu bizim için doğrudur. Hedeflerine ulaşmak için farklı stratejiler kullanmışlardır. Bakın Yunan Kızılhaç'ı, Göçmenler Cemiyeti, Rum İzcilik Okulu tarafından destekleniyordu. Yani farklı çalışmalar yaptığını görebiliyoruz. Göçmenlere yardımda bulunmak, insani yardım kuruluşları gibi gizli stratejiler yürüterek aslında çetecilik yapmışlar. Ceyhan'a dolaşırız. Din, eğitim ve sağlık alanındaki kurumlar tarafından desteklenmiştir. Bakın Kızılhaç sağlık oluyor. Göçmenler Cemiyeti toplumsal oluyor. Okul dediği için eğitim oluyor. Dolayısıyla biz burada D'yi de net bir şekilde kabul edebiliriz. Ancak söylenemez olarak verilen cevap A şıkkı olacaktır. İkinci soru, bu cemiyet ile ilgili hangisi söylenebilir? İngiliz Muhipleri Cemiyeti 1919 yılında İstanbul'da kurulmuştur. Osmanlı Devleti'nin İngiltere'nin himayesine girmesini savunan bu cemiyet Damat Ferit Paşa tarafından desteklenmiştir. Cemiyet milli mücadeleye karşı çıkmış, basın yoluyla İngiltere yanlısı kamuoyu oluşturmaya ve işgalcilere İstanbul'da her konuda yardımcı olmaya çalışmıştır. Peki bakalım bu cemiyetle ilgili hangisi söylenebilir? İtilaf devletleri ve azınlıklara karşı mücadele etmiştir. Arkadaşlar cemiyet zaten itilaflara yardım eden bir cemiyet gibi. Dolayısıyla karşı bir mücadele söz konusu değil. Manda ve himaye fikriyle hareket etmişlerdir. Kesinlikle doğru. Çünkü bakın İngiliz Muhipleri Cemiyeti İngiltere'nin himayesine girmeyi savunan bir cemiyet olarak gözüküyor. Dolayısıyla manda ve himayeyi savunmuştur bilgisi doğrudur. Damat Ferit Paşa tarafından kurulmuştur. Kimin tarafından kurulduğuna dair herhangi bir yorum buradan çıkaramıyorum. Basın aracılığıyla milli mücadeleyi desteklemiştir. Evet, basın yolunu gördüm ancak milli mücadeleyi değil aksine İngiltere'yi desteklemekte. Dolayısıyla Denizli'yi de eliyoruz. Cevabımız B şıkkı olmaktadır.
Üçüncü soruya geldik. Üçüncü soruda bizlere bu metinden milli cemiyetlerle ilgili hangi sorunun cevabına ulaşılamaz dedi. Milli cemiyetler gazeteler çıkarıp mitingler düzenleyerek işgallere karşı milli bilincin uyanmasında etkili oldular. Kuvayımilliye Birliklerinin kurulmasına öncülük ettiler. Bu birliklerin ihtiyaçlarının karşılanmasına yardımcı oldular. Başlangıçta kendi bölgelerini korumak için çalışan bu cemiyetler Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adıyla birleştirilerek tüm yurt için çalışmaya başladılar dedi. Peki bakalım hangi sorunun cevabına ulaşılamazı sordu. Kurulmasında etkili olan olaylar nedir? Baktığımızda kurulmasında etkili olarak ne görüyoruz? Mitingler düzenlenmesi, bundan bahsetti. Bunun dışında kendi bölgelerini korumak için dedi. Bunlar benim için cevap olabilir. Nerede bir araya getirilmişlerdir? Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adıyla birleştirildi. Sivas Kongresi'nde bunu da söyledi. B'ye de ulaşırım arkadaşlar. Milli mücadeleye katkıları ne olmuştur? Baktığımızda katkılarını vatanı kurtarmak, Kuvayi Milli Birlikleri'nin kurulmasına öncülük etmesi bence katkıları olarak kabul edilebilir. Dolayısıyla C'yi de kabul edebiliriz. Düzenli orduya katılmışlar mıdır? Cemiyetlerin düzenli orduya katılıp katılmadığına dair bir bilgiye, yoruma ulaşamıyorum. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktır. Dördüncü soru, bu bilgilere göre hangilerine ulaşılabilir? Kuvayi Milli Hareketi ilk olarak Fransızlara karşı Hatay Dört Yolda başlamıştır. Osmanlı hükümetinin işgallere sessiz kalması ve ordunun dağıtılması üzerine Türk halkı önce Hatay, ardından Batı Anadolu'da başlayan Yunan işgaline karşı direnişe geçmiştir. Milli mücadelenin başarıya ulaşmasında Kuvayımilliye büyük öneme sahiptir. Peki bakalım hangilerine ulaşacağız? 1. Anadolu'nu farklı milletler tarafından işgal edilmiştir. Bakın burada Fransızlara karşı dediği için bir işgalci olarak Fransa'yı alabiliriz. Sonra Yunan işgal dediği için 2'yi de oradan alabiliriz. Yani dolayısıyla farklı milletler tarafından işgal edilmiştir bilgisi doğru olacaktır. Türk halkı bağımsız yaşama duygusuyla hareket etmiştir. Bakın Türk halkı önce Hatay'da, daha sonra Batı Anadolu'da direnişe geçti diyor. Direnişe geçti diyorsa bağımsız yaşama duygusuyla hareket ediliyordur. 2 de doğrudur. Türk halkı yaşanan olumsuzluklar karşısında karamsarlığa düşmemiştir. Kuvayi Milliye'nin kurulması Türk halkının karamsarlığa düşmediğinin kanıtıdır. Kurtulmaya olan inanç vardır ortada. Dolayısıyla 3'ü de alırız. Cevabımız bu şekilde D şıkkı olacaktır. Beşinci soruya geldik. Beşinci soruda buna göre cemiyetin amaçları arasında hangisi yer almaz? Melek Reşit Hanım'ın başkanlığında kurulan Sivas Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti'nin 28 Kasım 1919'da düzenlediği genel toplantıda Melek Reşit Hanım amaçlarını şu cümlelerle açıklamıştır. Muhterem hemşerilerim, bugün burada toplanmaktaki maksadımız memleketimiz hakkında biraz görüşmek, dertleşmek, ağlaşmak, Cenab-ı Hakk'a yalvarmak, lazım gelirse vatanın müdafası için ölüme bile katlanmaktır. Çünkü istiklalini kaybeden bir millet en büyük rahata nail olsa bile artık o memleketin sahibi değildir.
Esiridir. Özetle hemşerilerim, bizim için ya ölüm ya istiklal. Bunu düşünerek Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti namı ile sırf seslerimizi memleketimizi parçalamak isteyenlere işittirmek için desteğinizle bir cemiyet teşkil etmeye karar verdik demiştir. Peki bakalım buradan hangisi yer almaz dedi. Türk milletinin bağımsızlığı kazanması için destek sağlamak. Cemiyet zaten ya istiklal ya ölüm parolasını belirlediyse dolayısıyla bağımsızlığı kazanmak için mücadele edecektir. A şıkkına her türlü ulaşırız. Sivas merkezli bağımsız bir devlet kurmak. Arkadaşlar vatanı düşmandan kurtarmak istediklerini görüyoruz ancak Sivas merkezinde bir devlet kurmak gibi bir düşüncelerini göremeyiz. Dolayısıyla B ulaşılamaz. Ülkenin nasıl kurtarılacağı ile ilgili çareler aramak. Bakın şurada demiştik ya hani toplanmaktaki maksadımız memleket hakkında görüşmek, dertleşmek ve vatanın müdafası için ölüme bile katlanmak. Yani nasıl kurtarılacağını düşünecekler belli ki bu cemiyette. Dolayısıyla Ceyhan'da doğru olacaktır. Yapılan işgallerin haksız olduğunu duyurmak, işte sırf seslerimizi işittirmek için diyor. Buradan da D şıkkını doğru olarak kabul edebilirsiniz. Dolayısıyla yer almazı sorduğu için cevabımız B şıkkı olacaktır. Altıncı soru, buna göre cemiyetlerle ilgili hangisine ulaşılamaz? Trakya Paşaeli Cemiyeti Edirne ve çevresini Rumlara, İzmir Müdafaa-i Hukuk Osmaniye Cemiyeti İzmir ve çevresini Rumlara, Vilayeti Şarkiye Müdafaa-i Hukuku Milliye Cemiyeti de Ermenilere karşı kurulmuştur. Peki baktığımızda ulaşılamaz sordu. Basın yayını kullandıklarına ben buna ulaşamam. Sadece nerede kurulduğunu, kime karşı kurulduğunu söyledi. Dolayısıyla A şıkkına ulaşamıyorum. Ama bölgesel olduklarını anlarım. Çünkü Trakya bölgesi, İzmir bölgesi, Şark bölgesi yani Doğu Anadolu. Demek ki B'ye ulaşırım. Farklı milletlere karşı olduklarına bakın Rumlar, Rumlar, Ermeniler. Yani buna da ulaşıyorum. Özgür yaşama duygusuyla hareket ettiklerini, vatanlarını kurtarmaya çalışıyorlar. Düşmana ve işgalcilere karşı kurulmuşlar. Dolayısıyla özgür yaşamak da amaçlarıdır. Bu doğrultuda hareket etmişlerdir. Ancak basın yayını kullandıklarına dair buradan hiçbir şey çıkaramam. Cevap A şıkkı olacaktır. Buna göre milli varlığa düşman cemiyetleri ile ilgili hangisi söylenebilir? Milli varlığa düşman cemiyetlerden bazıları ülkenin kurtuluşunun padişah ve hükümetin vereceği kararları uygulayarak gerçekleştireceğini, bir kısmı da ya ABD ya da İngiltere himayesine girmekle sağlanabileceğini savunmuşlardır. Demek ki bu tarz cemiyetlerin olayı bağımsızlığın tam tersidir. Bağımsızlığa uygun şeyler düşünmüyorlar çünkü. Dolayısıyla baktığımızda bağımsız yaşama duygusundan yoksun oldukları bence direkt çıkarılabilir. Çünkü birileri diyor ki padişah bizi kurtaracak ama padişah zaten teslim oldu. Birileri diyor ki ABD himayesine girelim. Birileri diyor ki İngiltere himayesine girelim. Dolayısıyla bu cemiyetler bağımsız yaşamaktan uzaktırlar. Demek ki A ulaşılabilir. Azınlıklarla işbirliği yaptıkları buradan kesinlikle çıkmaz. Manda ve himayeye karşı değiller. Aksine manda ve himayeyi destekliyorlar. İtilaflara karşılar mı bilmiyoruz. Sorumuzun cevabı buradan A şıkkı olacaktır.
8. soru, buna göre bu cemiyetle ilgili hangisine ulaşılamaz? Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti 9 Aralık 1919'da Mustafa Kemal Paşa öncülüğünde Sivas Valisi'nin eşi Melek Hanım tarafından Sivas'ta kurulmuştur. Vatanın bağımsızlığını ve bütünlüğünü savunan bu cemiyet işgallere karşı mitingler düzenlemiş, İtilaf Devleti temsilcilerine ve İstanbul hükümetine protesto telgrafları göndermiştir. Peki bakalım hangisine ulaşılamaz sordu. Anadolu'daki işgalleri kabul etmemiştir. İşgallere karşı çıktığına göre işgalleri kabul etmiyordur. Dolayısıyla A'ya ulaşırız. Anadolu'da birlik ve beraberliği sağlamaya çalışmıştır. Mitingler düzenlemek birlik ve beraberliği sağlama çalışmalarıdır. Dolayısıyla biz burada B'yi de net bir şekilde ulaşılabilir olarak göreceğiz. Türk kadınının da milli mücadele destek olması sağlanmıştır. Mustafa Kemal Paşa öncü oluyor. Sivas valisinin eşi kuruyor arkadaşlar. Dolayısıyla Türk kadınının da burada etkin rol aldığını görüyoruz. İstanbul hükümeti ile birlikte hareket etmiştir. Bakın İstanbul hükümetine protesto telgrafı çekiyor. Yani birlikte hareket etmek yok. Aksine karşı çıkmak var. Dolayısıyla ulaşılamaz olarak verilen cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, böylece ikinci ünitemizin 13. testini de tamamlamış oluyoruz. Diğer testlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.